Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle hafta nasıl geçti onu konuşacağız. Biliyorsunuz piyasada bir geri çekilme oldu bunun. Bunun da nedeni yeni korona varyantı. Haftaya güzel başlarız inşallah. Shiba'da durum iyi. Hep otuz sekizlerde destek noktası otuz beş, direnç noktası kırk beş arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shiba'da güzel haberler geliyor ve haftaya da güzel haberler gelecek. Shytoshi Kusama abimizin projeleri çok ve daha da geliyor. Projeler bir meme coin'den daha fazlası oldu. Shiba Coin Market Cap'ta arzı daha çok yüksek ve düzeltme yapmıyorlar. Shytoshi Kusama abimiz bir açıklama yaptı. Onlarla iletişimdeyiz ve sorunu düzeltmeye çalışıyoruz dedi. Shiba artık fiyat tahmini ne olur bilmem. Bunu kimse bilemez. Yarın piyasada ne olur bilinmez. Sene sonu bizi güldürür inşallah Shiba. Arkadaşlar Dogecoin analizini yaparsak bildiğiniz üzere Doge Elon Musk'ın ellerine bakıyor. Ayın başında güncelliklerinde Dogecoin'e öyle çok yükselmedi. Ama güncelleme durumu gayet iyi, iyi bir kullanımda Dogecoin'leri. Biliyorsunuz bir, bir gün Elon Musk sahalara dönecek. Tesla anlaşmasıyla Bitcoin ve Dogecoin ödeme yöntemi yaparsa ikisi de patlar. Arkadaşlar anlaşma ne zaman gelir belli değil ama tahmini yıl sonu gelir. Tesla, Bitcoin ve Dogecoin anlaşması. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zil butonuna da vurun. Görüşürüz.